Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, malzemelerimiz nelerdir Ömer Toprak?
2 adet balon, 2 adet pipet, bir tanecik bant, bir de bir adet bir de makas.
Evet. Evet.
Ne yapacağız peki biz?
Tabii ki akciğer.
Evet.
Başlayalım o zaman.
Hadi. Önce buraya balonumuzu sokuyoruz.
Evet. Sonra?
Sonra yapıştırıyoruz. Biraz daha yapayım.
Şimdi diğer balonu da yapıştıralım. Ben tutayım, sen de bantı yapıştır.
Tamam.
Yapıştır. Oğlum niye çok
Çünkü yapalım.
Tamam, yapıştır. Çevir bunu bantı. Sıkıca böyle gerdirelim. Çevir biraz daha. Tamam. Deneyelim şimdi. Üfle bakalım oluyor mu? Daha onları da birleştireceğiz ya, hava sızıyor mu diye kontrol edelim. Tamam.
Bundan sızıyor sanki.
Bende olmuyor. Aa, bizim balon şişirme olmuş.
Tamam. Şimdi de bunu yapıştıracağız.
Şimdi deneyelim hadi.
Tamam.
Şimdi bunlar nedir? Anlatır mısın Toprak? Tamam, çok şişirmeye gerek yok.
Akciğer.
Evet, ağzımız neresi? Şöyle üstüne tuttuğumuzda, vücuduna tuttuğumuzda sanki gerçekten akciğerlerimiz gibiymiş gibi duruyor, değil mi?
Burası.
Burası ağzımız, burası soluk borumuz, bunlar da akciğerlerimiz. Evet, şişir bakalım. Nefes al, nefes ver. Evet, şişiyor, sonra sönüyor. Şişiyor, sönüyor.
Anne bak. Bak. Akciğerlerimiz burası.
Evet, biraz daha.
Biraz daha aşağıda oluyor. Şurada oluyor. Evet. Evet. Şimdi söndü. Şişti.
Nefes alınca ne oluyor akciğerlerimiz? Şişiyor değil mi?
Hı hı.
Şimdi nefes aldık, şişti.
Harika bir deney oldu.
Evet.
Teşekkürler.
Diğer vücutlarımızı da yapsaydık. Baba balon şişirsene.
Böbreği yapalım mı?
Baba balon şişirsene.
Şimdi nefes alıyoruz bak.
Ay iyice şişti seninki. İyice şişiyor. Baba seninkiler iyice şişiyor.
Evet. Benim nefesim daha güçlü olduğu için.
Ciğerinin bir lobunda bir sıkıntı var ama olsun.
Al bakalım.
Bu deney için teşekkür ediyoruz Toprakçım sana.
Bir şey değil.
Şimdi arkadaşların kanalına ne yapsınlar?
Görüşürüz.
Kanalına abone olsunlar mı? Kaç tane like istiyorsun bu?
10.000.
10.000 like.
Evet.